Türkiye'nin gururu, yüzde yüz yerli ve milli olan, ilk kez iki bin on dokuz yılında Türkiye'de gerçekleşen Teknofest'te gördüğümüz, geçtiğimiz günlerde de test uçuşları yapılan ve tüm dünyanın konuştuğu uçan araba Cezeri hakkında bilinmeyenler. Cezeri ismi nereden geliyor? Cezeri bin yüz otuz altı yılında doğup yaşamını Cezeri'de geçiren Müslüman bir bilim adamıdır. Robotik alanın kurucusudur. Bilgisayar teknolojilerinde önemli ilklere imza atmıştır. En önemli eseri Filli Su Saati'dir. Uçan arabamız Cezeri logosunu buradan almaktadır. Cezeri bin iki yüz altı yılında yaşamını yitirmiştir. Şu anki kabri Şırnak Cizre'dedir. Adını yad etmek için bu isim verilmiştir. Uçan araba Cezeri iki kişiliktir. İnsanlardan bağımsız uçabilen, rota takip edebilen bir özelliğe sahiptir. Cezeri'de her şeyin üç yedeği vardır. Araba havada arızalandığı zaman bu yedeklerin hemen devreye girebilme özelliği vardır. Yani Cezeri'nin içinde üç tane bilgisayar, üç tane pilot var diyebiliriz. Uçan araba Cezeri yirmi otuz kilometre uçabilir. İlerleyen zamanlarda Türkiye'nin hedefi Cezeri'nin dört kişilik versiyonunu tamamlayıp yüz kilometre uçabilecek düzeyde tasarlamaktır. Herkesin merak ettiği şey ise yerli ve milli olan bu Cezeri hayatımıza ne zaman girecek? iki üç sene içerisinde kırda, bayırda ve sportif maksatlarla kullanılabilecek. on on beş sene içerisinde ise uçan arabamız Cezeri'nin hava trafiğine çıkarılması planlanıyor.